Evaldas Kairis ve Ahmet hava atışına çıktılar. İlk hücum Fenerbahçe Beko'dan. Evaldas Kairis yine çembere atak yaptı. Bu kez Ahmet'in savunması vardı. Sayı geçerli. Evaldas Kairis basket bir de faul.
Savunmada daha henüz sertleşemediğini, yumuşak başladığını söyleyebiliriz.
Danilo Bartel, Lorenzo Brown 3 sayılık atış. Lorenzo Brown. Topu hücum bölgesine getirdi. Lorenzo Brown bir üçlük, bir isabet daha. Lorenzo Brown. Evaldas Kairis. Kyle O'Quinn'e rağmen yine çok etkili Evaldas Kairis. Paco Cruz nefis çıktı oradan. Kendi reboundunu aldı. Paco Cruz ikinci şansı da değerlendirmek istedi ama başaramadı. Kenan Sipahi çembere atak yaptı. Kenan Sipahi öne geçiyor Fenerbahçe Beko. Paco Cruz. 3 sayılık atış. Paco Cruz. Çok uzaklardan attı Paco Cruz. Melih Mahmutoğlu bomboş kaldı. Melih Mahmutoğlu o mesafeyi bulur bulmaz üçlüyü gönderiyor. Egemen Güven. Kyle O'Quinn'le birebir. Kyle O'Quinn dokundu. Çaldı topunu Egemen Güven'in. Lorenzo Brown'dan Dechampierre'e alley-oop pası. Danilo Bartel İlk anda tutamadı topu ama hücumu devam ediyor Sarı lacivertlerin. Lorenzo Brown el üstü isabet. Lorenzo Brown. Egemen Güven kaldı karşısında Biberovic. Berkay Can'dan şimdi Ahmet'e indi top. Kenan Sipahi boş kaldı Berkay Can'dan. 3 sayılık isabet. Topu iyi paylaştı Fenerbahçe Beko. Paco Cruz. Güzel sıyrıldı. Yukarıdan bıraktı Paco Cruz. Egemen Güven atışı başarılı değil. Rebound Ahmet Düverioğlu. Kenan Sipahi'den Lorenzo Brown'a müthiş bir pas. Hızlı hücum alley-oop'la bitiyor. Afyon'da Fenerbahçe Beko Show var. Evaldas Kairis nefis attı önüne. Çok güçlü bitirdi Evaldas Kairis. Melih Mahmutoğlu kullanmadı. Yine içeriden dışarı çıktı top.
Çok iyi hücum.
Alex Perez üçlüyü gönderiyor. Fark 18, Makura topu çaldı.
Oo!
Ardından da nefis bir pas Ekrem Sancaklı. John Makura, bu da onun oyun stilini tamamen tanımlayan bir sekans. Chris Wright, nefis pas Chris Wright'tan, smaç kaçtı. Tanner Leisner'dan. Egemen Güven'in atışı başarılı. Paco Cruz.
Egemen Güven'den Leisner'a indi top. Tanner Leisner basketi buldu. Farkı 5'e indirdi ev sahibi. John Makura pas arası, Lorenzo Brown çaldı topu. Deschamps Pierre smacı kaçırdı. Neler oluyor Afyon'da? Chris Wright bu kez Paco Cruz çembere baktı.
Gelir mi?
3 sayılık isabet.
İnanılmaz.
Lorenzo Brown, Deschamps Pierre Chris Wright'la eşleşti. Bu eşleşmeyi kullanmak istiyor. Makura yine yardıma geldi. Melih Mahmutoğlu 3 sayılık isabet. Takımına nefes aldırıyor. Paco Cruz turnikeyi bıraktı. Kenan Sipahi topu hücum bölgesine getirdi. Böylelikle maç sona eriyor. Fenerbahçe Beko HDI Sigorta Afyon Belediyesi'ni 97-87 mağlup ediyor.